Sinem Hanım. Efendim nasılsınız? <laughs> Nasılsın abi?
İyi sağ ol, sen nasılsın? Ne var ne yok?
Sağ ol abi.
Yine buradasın.
Ebru ablayı gördüm geldim.
Ya var ya
Seni gördüm geldim.
Evet, nereden?
<laughs> Ne haber abi? Nasılsınız efendim?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizden ne var ne yok?
Ebru Hanım siz de görün ya. Ne olur ya.
<laughs> Kaçamadık mı?
<laughs> Kaçamaz. Nasılsınız efendim?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz.
Sizi İstanbul'da gördük. Tatil bitti herhalde.
Evet, evet, aynen. İşler başladı.
İşler başladı. 7 sene sonra setlere dönüyoruz Sinem Hanım.
Evet, aynen öyle.
Heyecan var mı?
Var var tabii, olmaz mı?
Peki bu filmi bir dizi takip edecek mi?
Efendim?
Bu filmi bir dizi takip edecek mi efendim?
Göreceğiz bakalım, okuyoruz, okuyoruz, senaryoları okuyoruz, bakıyoruz.
Var mı teklifler?
Haberleri vereceğim <laughs> zamanla.
Kenan Bey ne diyor bu işe?
Efendim?
Kenan Bey ne diyor bu işe?
Sence?
<laughs> Sevindi mi ya gerçekten?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Müsaadeniz olursa Ebru Hanım'a da birkaç sorum olacak.
Lütfen.
Çok enteresan.
<laughs> Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de setlere başlıyorsunuz. Yeni bir dizi Murat Yıldırım'la birlikte.
Evet.
Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyız. Böyle tatlı bir stresimiz, heyecanımız var.
Bir okuma provaları da olmuş herhalde.
Evet, bütün hafta zaten iş yoğunluğundaydık. Yarın da gidiyoruz çekimlerimiz için.
Dizinin adı belli oldu mu ya?
Ya onu zaten görürsünüz. Şimdi ben de bir şey diyemiyorum.
Söyle be, azıcık be. Zaten 3 gün sonra yayınlayacağım.
Konuşmalar var. <laughs> Olsun ya, konuşmalar var daha. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum şu an.
Peki eski rol arkadaşınız Akın Akınözü'nün annesi vefat etti biliyorsunuz.
Evet.
Onun cenazesine katılmamanız bazı kişiler tarafından, bazı sosyal medya trolleri tarafından çok eleştirildi. Bu konuda ne söyleyeceksiniz? Var mıydı bir mazeretiniz?
Yani çok aslında böyle konuları konuşmak da bana çok doğru ve ne bileyim anlamlı gelmiyor. Zaten haber aldığımda şehir dışındaydım ve direkt başsağlığı diledim. Bunun direkt muhatabı tarafına yapılmasını daha doğru buluyorum. Yani bir sosyal medyada paylaşılınca mı insanlar tarafından bir yasallık kazanıyor ya da bir gerçeklik kazanıyor bilmiyorum.
Şöyle alayım.
Çok buna inanmıyorum açıkçası. Ben cumartesi günü geçen hafta öğrendiğimde zaten başsağlığımı diledim. Bu bütün haftada set yoğunluğundan dolayı hazırlık programımız vardı. Onu dikkat edin. Onu yani engelleyemeyeceğim, yapamayacağım için, daha doğrusu değiştiremeyeceğim için katılma durumum olmadı ne yazık ki.
Bazı troller vardı öyle.
Ama onun dışında tabii ki görüştüm, tabii ki başsağlığı diledim. Yani çok fazla bir şey söylemeye gerek yok bence. Çok ayıp buluyorum çünkü böyle şeyleri. Bu bizim zaten <laughs> yani ne zaman kültürümüz oldu, sosyal medyada paylaşmayınca bunu hissetmiyor, yaşamıyor ya da hiçbir şey yapmıyor gibi. Kimse kimseye her şeyi anlatmak ya da göstermek zorunda değil diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Bir soru soracağım ama Sinem Hanım'la ortak soracağım. Çok güncel de bir konu. Sokak hayvanları ile ilgili. Müsaadeniz olursa Sinem Hanım'ın yanına doğru geçelim biraz. <laughs> Sinem Hanım, Sinem Hanım. Güncel bir soru var. Beraber sormak istiyorum. Siz tekrar buraya alsam. Çok önemli. Sokak hayvanları ile ilgili efendim. Bu yasa ile ilgili birkaç soru soracağım. Sokak hayvanlarının uyutulması, parantez içinde öldürülmesi gündemde efendim. En son Cumhurbaşkanımız sanatçılar kendileri sahiplensin dedi.
Hı hı.
Ne diyeceksiniz efendim?
Hiçbir canlının hakkını hiçbirimizin almaya hakkı olduğunu düşünmüyorum. Bu konuda henüz daha yasa onaylanmadı. Cumhurbaşkanımız da onaylamadı henüz böyle bir şeyi. O yüzden biz zaten bu konuda bilinçli bir toplumuz. Herkes elinden geleni yapıyor eminim. Burada doğru yolu bulacağız. Böyle bir şeyin olabilecek olmasını bile benim aklım almıyor.
Öldürmek çözüm değil.
Bu asla bir çözüm değil. Onlar bizim, yani nasıl söyleyebilirim bilmiyorum. Yani gerçekten bu konu çok büyük bir kara leke olur diye düşünüyorum ve böyle bir şeyin gerçekleşmeyeceğine inanmak istiyorum ben. Bunun için de elimizden geleni yapacağız.
Çok teşekkür ederim. Siz neler söyleyeceksiniz efendim? Aynı yasayla ilgili, aynı tutumla ilgili.
Yani evet, tabii ki çok bir söylenecek bir şey tabii ki ekstradan bir şey yok ama yani mutlaka ölüm dışında, uyutmak değil, öldürmek dışında mutlaka başka çözümler olduğuna inanıyorum. Tüm dünyada nasıl uygulanıyorsa bir şekilde önceliğimizin insan tabii ki ama önceliğimiz can, her şeyden önce canlı ve bilmiyorum, sahip çıkmamız ve başka şekilde halledebileceğimiz bir yol varken bunun bu şekilde gerçekleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Umarım da öyle olacak diye düşünüyorum.
Bizi kırmadığınız için çok teşekkür ederim. Bu konuda çok hassas.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim demeçleriniz için. Çok sağ olun.
Ne demek, ne demek.
Teşekkürler.
Şöyle geçeyim ben.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Telefonumu benim.